Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Mevlütcan. Yine bir videoyla sizlerin karşısındayım arkadaşlar. Bugün görmüş olduğunuz gibi Belediye 8 hesabımızdayız ve saldırı videosu çekeceğiz arkadaşlar. Belediye 8'de de bakalım Belediye 7'deki gibi iş yapıyor mu bizim bu binici ordumuz? Bizim bu malum ordu. Şu an arkadaşlar bakalım, tamam, bütün inşaatçılarımız boşta. Minyonumuzu şurada yükseltebiliyormuşuz, yükseltelim. Boşta kalmasın. Ne yükseltebiliriz düşüneyim. Ya boş kalmasın veya videonun sonunda yükseltmemizi yaparız. Şöyle bize de fulllemişler. Şunu da bir aç diyelim arkadaşlar. Tamam. Bizi fulllemiş de bu arkadaş belediye 8 full herhalde. Yok full değil ama yeni geçmiş. Tamam, sıkıntı yok. Birkaç tane de biz geçelim arkadaşlar. Bakalım. Güzel bir köy arayacağım. Birkaç tane birlikte geçelim. Ondan sonra şey yaparız. Baktım gelmiyor. Hemen videoyu durdururum. Güzel bir köy bulup hemen gelirim. Yani en azından bir 3-4 tane geçelim istiyorum arkadaşlar. Aslında buraya saldırabilirdik ya. Belediye 8 full'den 9'a yeni geçmişti deminki. Aga be, şu an üzüldüm ya. Oraya keşke saldırsaydık. Arkadaşlar hazır videonun başındayken de kanalıma abone olup videolarıma like atarsanız sevinirim ben. Bununla bir dile getireyim. Niye güzel köy bulmuyor derken az önceki köy güzeldi sanki. Büyücü kuleleri fulldü. Ya büyücü kulelerinin full olması benim için yeterli saldırmam için. Çünkü sonuç olarak bizim de daha henüz ordumuz full değil. Yani büyücü kulesi de zaten binici için en önemlisi o. Bomba kulesiyle büyücü kuleleri full ise saldırabiliriz. Zaten duvarmış falan hiç umurumuzda değil arkadaşlar. Zıplaya zıplaya gidiyoruz. Arkadaşlar buraya saldırma kararı aldım şu an bir anda. Niye bir anda buraya saldırma kararı aldım? Belediye 7 full bunlar. Hatta 7'den sonra 8'de de bir seviye yükseltmiş bunu. Bir tane bakayım, büyücü kulesinin birini fulllemiş. Öbürünü de tekrardan 4 seviyeye getirtmiş. Havanları 5 yapmış. Bir tanesini 2 seviye yapmış. Yani bir tık 8'e geçeli birazcık zaman olmuş. Ama kraliçesi yok ya. Ama ganimeti güzel arkadaşlar. Buraya bir saldıralım ya. Burayı her türlü saldıralım. Bizim köyümüzden daha iyi bir köy. Daha iyi bir köy. Barbaraklarımızı bıraktım. Bir tane okçumu köşeye bıraktım. Bir tane büyücümü buraya bıraktım. İki tane peşine bir attım. Büyücü başka köşede yokmuş. Ya köy düzeni hiç güzel değil ama inan fark eder mi? Fark etmez. 3-4 tane büyücü attım. Tamam, klan kalesi zaten hiçbir klanda değil şu an. Bomba kulesini bu arada basmış arkadaşlar. Evet, binicilerimizi gönderdim gitti. Bu sefer de madem köy full değil, ben de klan kalesini kullanmadan saldırı yapacağım arkadaşlar. Bir tane şöyle aman dondurma demişim, aman diyeyim aman, bir tane de bomba çıksaydı var ya, bütün binicilerimiz giderdi, bütün binicilerimiz.
Şöyle artık destek atalım. Hızlı hızlı eriyor ordumuz. Binicilerin ölüm sesleri geliyor benim kulağıma. Büyücü kulesinin üzerindeyken bir tane şifa atacağım arkadaşlar. Zehir büyümüzde rastgele salladım. Burasının çatır çutur üçlendiğini herkes görüyor arkadaşlar şu an. Sadece bekleyeceğiz. Birazcık bekleyelim. Şu an rahatım zaten. Yani ganimeti de güzeldi arkadaşlar. Böyle bir 500 binlik ganimet belediye 8'de gerçekliğini, yani 300 binin ve üzerine saldırmamız gerekiyor. Belediye 8 olan arkadaşlar varsa bunu söyleyeyim. Zor bulunuyor arkadaşlar daha üzeri. 500 bini gördüysen affetmeyeceksin arkadaşlar. Baban olsa babanı tanımayacaksın, yolda saldıracaksın. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Klan Kalesi'ni hiçbir şekilde kullanmadık. Klan Kalesi'ndeki büyüyü de kullanmadık. Hani köy full değil diye gene de fullledik. Barbar Kralımızı da önden biraz yem ettik gibi oldu. Ya aslında bu orada zaten yem ediyoruz da Barbar Kralı. Önemli olan köyü fulllemek. Ama baya baya erken gitti. Burayı alalım. Yükseltmemiz var mı acaba? Bakayım, yok, tamam. Bunlar 5 ve 6 seviyede durdu. Çok güzel. Bu da çarpı 2'de ne kadar veriyor acaba? Ya 418 çok az arkadaşlar ya. Allah'tan sonsuza kadar belediye 8 olacak da Burak kaçta fulleniyor hiç bilmiyorum da. Ya dikeni top 7, bak 20 seviye diyor. Bir saniye. Tamam. Başka bir köy bulup hemen gelelim arkadaşlar. Daha doğrusu yine birkaç tane birlikte arayalım. Ya arkadaşlar şöyle bir şey var. Yani güncellemede de biliyorsunuz Droid geldi. Bu konuya da bir değinmek istiyorum. Yanlış hatırlamıyorsam en son çektiğim videoda Droid ile ilgili bir videoydu. Yani ben orada arkadaşlar Droid'in güçlü olduğunu göstermiştim. Yani en azından öyle tahmin ediyorum. Umarım gösterebilmişimdir. Hani köyleri fullleyemedik gibi ama elimiz sıfır alıştı. Şu an daha başka bir köy düzeni değil ya. Ordu stili buldum arkadaşlar. Ya buldum değil işte, geliştirdik arkadaşlar. Yani onun bir videosunu çekeceğim yakın zamanda. Yani şu an klan savaşlarında da kullanmaya başlayacağım artık. Hani bugün ayın kaçı, 29'u muydu? Aynen 29'u sanırım, Cuma günü. Bunu işte sabah bir tane video yüklemiş olmam lazım veya gün içerisinde. Bununla bu videomuzda gece çekiyorum arkadaşlar. Tamamlayabilirsem geceye gönder paylaşırım. Tamamlayamazsam sabaha paylaşırım arkadaşlar. Hatta çok spoiler vermeyeyim ama geç muhtemelen izlemişsinizdir zaten onu attığımda. Arkadaşlar buraya saldıralım artık. Çünkü niye? Full arkadaşlar bakın. Büyücü kuleleri full ama üçüncüsünü yerleştirmemiş. Okçu kuleleri full. Toplar full. Havanlar full. Hava savunmaları full. Patlatıcıyı bile basmış. Kralı da basmış. Duvarı basmış. Her şeye basmış arkadaşlar. Madenlere basmış.
A'dan Z'ye her şeyi full ama 3. büyücü kulesini yerleştirmemiş. Bomba kulesini yerleştirmemiş. Yani belediye 7 nezdinde max'mış. Belediye 8'de hiçbir şey yerleştirmeden elindeki belediye 7'yi tamamen belediye 8'deki full haline getirmiş. Nasıl kardeşim, ne anlatıyorsun? Nasıl bir söylemek diyebilirsiniz, haklısınız. Güzel anlatamadım. Evet, klan kalesi boşmuş. Barbara Kral'ın üzerine göndereceğiz bir zehir büyüsünü. 5 tane büyücümüz kalsın elimizde. Tamamdır. Artık buradan başladık. Bir de üst taraftan atacağım arkadaşlar. İşte buraya birazcık daha destekleyebilirim. Tamam. Şimdi biraz ilerleyelim. Şöyle bir tane öfke attım. Şuraya bir tane şifa attım. Şifa muhteşem oldu bu arada arkadaşlar. İkinci şifamızı kullanmamıza gerek yok ama kullanacağım şurada. Burada hep küçük bombalar da olsa canımızı sıktı bayağı bir. Arkadaşlar belediye 8'de diken topu göstermek istiyorum sizlere hemencik. Bakın iyi izleyin şimdi. Dünyanın işini yapıyor arkadaşlar. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane sekti. Yani neredeyse depoya tek atacaktı. Biraz hasar görmüştü sanırım yanlış görmediysem ama iyi bir hasar da bıraktı yani. Muhteşem bir şey arkadaşlar ya. Zaten belediye 8'de adam gibi bir savunma yok. Yani Barbar Kralı bu. İşte biniciyle saldırıyorsunuz, işte atıyorum büyücü kulesine, bomba kulesine. Havadan saldırıyorsunuz, balonla saldırıyorsanız ne bileyim yine büyücü kulesi çok da vuruyor büyücü kulesine. Atıyorum okçu kulelerine. Yani ejderle saldırıyorsanız ya, çünkü balonla hava savunmasında çok bir şey olmuyor bence. Balonda hava savunmasına yakın taraftan gidip direkt yetenekle basarak iki tane birden hava savunmasını alsanız, öbürünü yıldırımla alsanız köyde hiçbir şey yok arkadaşlar. Ejderin önüne kim çıkabilir? Evet, bir saldırı daha yapalım diyecektim. Ordumuz eğitili değil. Çok güzel. Ordumuzu eğitip hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, tekrardan karşınızdayım. Şöyle bir karar aldım. Bir tane şu an kendi köy üzerime saldıracağım. Çünkü gördüğünüz üzere arkadaşlar klan kaleleri bir türlü dolu gelmiyor. En azından ben de köyümüz full mü değil. Ama şöyle bir şey gösterebilirim arkadaşlar. Daha önce söylemiştim. Dev bombaları daha önce basacağım diye dev bombaları bastım ikisini. Bunlar yeni gelmiş. Hatta bununla basalım sizlerle birlikte. Şu an arkadaşlar büyücü kulelerimiz, bomba kulelerimiz bunlar. Hatta bir işi daha çok abartıp bombalarımızı önce basacağım arkadaşlar. Siz bunu yapmayın ama ben bombaları önce basacağım. Çünkü onlar bize daha çok zorluk çıkartıyor. Binicilerimizi öldürme pahasına. Hani şu havan vuramıyor arkadaşlar zaten. Onun mermisi havaya kalkacak da aşağı düşecek de düşene kadar benim binicilerim birer tane vuruyor zaten, bina yıkılıyor gidiyorlar.
Ondan dolayı şu an diğer yükseltmeleri yapmayacağım ama elimizde bir tane köy düzenimiz var bu şekilde arkadaşlar. Diğerleri şu an şey değil. En azından bu düzene saldıramayacağız. Zor modda saldıralım. Bir de klan kalemiz de zaten zor arkadaşlar, biliyorsunuz. Yani biliyorsunuz mu? Biliyorsunuz biraz şey oldu. Bir saniye. Niye böyle oldu? He tamam. Şunu bir çıkartalım. Diyorum ne oldu? Büyülerimiz yok diyecektim. Tamam. Büyülerimiz de geldi. Aslında büyülerimizi çıkartmaya gerek bile yoktu. Şimdi aklıma o geldi. Ya zaten şuraya mevcut orduyu kopyala kaydet. Tamamdır. Buraya bir bakalım, bir saldıralım. Bir kendi boyumuzun ölçüsünü bir alalım. Şimdi bizim için Barbar Kralı öldürmek önemli. Klan Kalesi'ni çıkartmak önemli. Ve öyle bir şey ki arkadaşlar. Şu anlık baktığımız takdirde iki şeyi aynı anda yapamıyoruz. Barbar Kralımızı buradan bırakacağım. Kralımızı da çıkartacağım. Şöyle bir taktik yapacağım arkadaşlar. Binici hemen ölsün. Öl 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 öl. Öl. Yukarı gelin, yukarı gelin. Gel yukarı. Namussuz nasıl vuruyor görüyor musunuz değil mi arkadaşlar? Bakın bak bak. Şöyle bir gönderdim. Ya bütün orduyu kullanacağım neredeyse orada arkadaşlar. Şuna bakın. Klan kalesini indirmek pahasına. Şu büyücüyü de indirir misiniz artık? Büyücülerim. Klan kalesini buradan kullandım. 3-4 tane peşinden gönderdim. Diğerlerini de buradan gönderdim arkadaşlar. Hatta son 3'ünü de gönderdim arkadaşlar. Oradan destek olsunlar. Tamam. Birazcık daha ilerleyin. Bomba kulesi var orada. Orada bir şifa. Üf. Şifa büyüsü son anda yetişti. Şifa büyüsü son anda yetişti. Bir tane öfkeyi patlattım. Evet arkadaşlar, kendi közlerimizi de fullleyebiliyormuşuz. Ben buradan bunu öğrendim şu anlık. Hatta büyümüzü de arttırdık. Ama artmasın. Atacağım arkadaşlar bu sefer. Bir tane de dondurmamızı vurduğum an çift topta GG oldu arkadaşlar. Köy gördüğünüz gibi lokum gibi darma duman ettik. Lokum gibi darma duman ettik. Bu nasıl bir <laughs> sözcüktür? Ama böyle bir deyim yok daha doğrusu. Ama arkadaşlar adeta yani bu ay çiçekleri gibi güneş nereye dönüyorsa biz oraya. Biz de arkadaşlar hani belediye nereye giderse gitsin biz de o belediyenin ordusuyla hemen alışıyoruz, uyum sağlıyoruz, oraya doğru dönüyoruz. Hemencik bütün köyleri yine fullemeye devam ediyoruz arkadaşlar. Bu seferki benzetmem güzeldi. Bu seferki güzeldi. <clears throat> Şimdi bakalım. Başka bir közüm daha var ama bu bir saniye bakayım, bir eksiklik yok değil mi bunlarda? Tamam, şu ikincisine bir bakalım arkadaşlar. Diğerlerinde şey yok. Bunları hemen zor moda geçirt. Hani klan kalemizi baş ettikten sonra zaten arkadaşlar köyün bir şeyi kalmıyor.
Bu Klan Kalesi nasıl çıkacak? Tam merkezde. En kötü bir tane binanın ölmesi, yıkılması gerekiyor. O zaman iki tanesi oradan okçu kulesini yıkar. Barbar kralımı gönderdim. Koşu yollarına attım. Barbar kral bir tık hayatta kal lan. Lan bir tık hayatta kal lan. Gücüne de bastın la. Gücün demişim yeteneğine. Aşağı tarafı olduğu gibi tertemiz yaptı. Tamam, buradan girdim. Şuradan bir tane attım. 3-4 tane bunu attım. Büyücü kulesini alırlar herhalde. Diğerlerini üst taraftan saldıracağım. Oraya bir tane şifa atabilir miyiz? Atalım ya. Sayıları çok azdı ama. Çok çöp mü oldu? Aga be. Olduğu gibi çöp oldu. O değil, orduyu takip etmiyoruz şu an. Bir şifa bir öfke patlatmak zorundayım orada. Şöyle de bir tane dondurma atacağım. Dondurmanın zamanlaması güzel oldu en azından. Arkadaşlar bir şey kalmadı köyde ama bizim ordumuz da kalmadı. Tamam fullendik de gerçekten zor mod bu sefer bizim canımızı sıkacak az daha arkadaşlar. Terletti. Gerçekten terletti. Bu arada arkadaşlar bu güncellemenin detayıyla ilgili zor modu biraz şey yapalım, eleştirelim. Ama ben pozitif eleştireceğim arkadaşlar. Çünkü benim gayet hoşuma gitti. Niye hoşuma gitti? Bu oyun arkadaşlar Belediye 16'nın gelmesiyle beraber kolaylaştırmışlardı. Hatta bundan işte bir iki hafta önce mi, 2,5 hafta önce mi başka bir güncellemeyle Belediye 9'dan sonraki belediyelerin tamamında işte okçusu, topçusu, büyücü kulesi hepsinin isabet puanı ve saniye başına hasarları ciddi ölçüde azaltılıp belli başlı şeylerde neydi onun adı? Askerlere, birliklere de güçlendirme gelmişti. Mesela atıcı bayağı güçlendirilmişti. Birçok seviyesine güçlendirilmişti. Golem sadece bir seviyesine yükselmişti. Hangi seviyesi olduğunu hatırlamıyorum. Onun dışında Druid diye bir karakter geldi. Bir de orman binicisine bir buff daha geldi. Aman bir nerf daha geldi. Ve birazcık daha farklı ordu stilleriyle saldırmalarını istedi. Druid'i diye bir şey piyasaya sürdüler. Atıcıyı da alın bunu kullanırsınız diye onu da ortaya koydular. Birazcık da orman binicisini kenara çekince işte böyle daha farklı ordu kombinasyonları şey yapmamızı istediler. Onun dışında ama zaten köyler çok rahat fulleniyordu. Bu zor modu da bilerek getirdiler. Yani en azından şey diyorlar arkadaşlar. Herkes oyuna zevk alsın. Herkes birbirini üçleyebilsin. Ekstra zevk almak isteyenler, hani bu oyunu zor olmasını isteyenler zor modda saldırı yapsın diye. Yani bu zor modu bu nerfler gelmeden önceki hali gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Ha, misal veriyorum, benim bu binici ordumun hiçbir şeyine kesinlikle buff gelmedi.
Bu atıyorum ne bileyim bugün sabah çektiğim videoda mesela atıyorum madenci saldırısı yapmıştık. Madenci saldırısında hiçbir şeye buff gelmedi. Ama birçok binaya nerf geldi. Yani o binalara nerf gelmeden önce de ben orayı fullliyordum. Nerf geldikten sonra da bu sefer daha rahat fullleyeceğim. Dolayısıyla bu zor mod işte onlara o nerf'ü getirmemiş halleri gibi düşünebiliriz arkadaşlar. Yani o şekilde de yine fullenir. Zor mod hani çok zor diye düşünmeyin arkadaşlar kesinlikle. Yani eğer saldırmasını iyi biliyorsak, yani iyi bilmemize de gerek yok. O saldırı stilinde ustalaştıysak, öğrendiysek yine fullleyebiliriz. Bence bu çok güzel bir ayrıntı oldu güncelleme için arkadaşlar. Yine bir videonun sonuna geldik arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Başka bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.